Evet arkadaşlar, Kırtasiye T V'den selamlar. Ne demiştik? Ağustos ayı çok hızlı geçecek. Kırtasiye alışverişleri için bekleyişimiz devam ediyor arkadaşlar. Migros, Şok Market, A yüz bir ve BİM için bekleyişimiz devam ediyor. Ama sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar. Hepsiburada erken okul alışverişinde sepette yüzde elliye varan indirimleri bugün başlattı arkadaşlar. Hemen bakalım, detaylara birlikte bakalım, fiyatları öğrenelim arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gözümüze takılan önemli fiyat indirimleriyle birlikte arkadaşlar hemen bakalım nedir ne değil öğrenelim arkadaşlar. Suluk mataralarda yüzde yirmi beşe varan indirimler var. Rotring kalemler, silgi ve uç dahil arkadaşlar yüz dokuz liradan başlıyor. Faber-Castell dörtlü boyama seti arkadaşlar üç yüz doksan dokuz lira. Beslenme çantası ihtiyacınız varsa yüzde elliye varan indirimler var arkadaşlar. Hepsiburada nokta com'da. Su geçirmez mükemmel bir okul çantası var. Dvers erkek ve kızlar çocuklarımız için arkadaşlar iki yüz liradan başlıyor. Seçili kırtasiye ürünleri yüzde elli indirimde. Fatih boyama çantası ile birlikte arkadaşlar pastel boya, sulu boya ve keçeli kalemden oluşan çanta üç yüz altmış liraya iniyor arkadaşlar. Çocuk aktivite ve boyama kitapları yüzde yirmi beş. Kırtasiye ürünleri keçeli kalemler olsun arkadaşlar yüzde yirmi beş indirimde. Daha sonra gözümüze takılanlar varsa Bic, Bic kalemler arkadaşlar yüzde yirmi beş indirimde. Bic markalı ürünler yüzde yirmi beş indirimde. Fatih markalı ürünler yüzde yirmi beş. Stabilo markalı ürünler özellikle arkadaşlar fosforlu kalem dediğimiz kalemler yüzde yirmi beş indirimde. Pirit yirmi dörtlü keçeli kalem yüz otuz beş lira arkadaşlar. Pirit yirmi dörtlü keçeli kalem yüz otuz beş lira. Faber-Castell markalı ürünler ise yüzde yirmi beşe varan indirimler var arkadaşlar. Yeniden Faber-Castell yıkanabilir keçeli kalem seti arkadaşlar üç yüz seksen beş lira. ellili arkadaşlar bu ürün üç yüz seksen beş lira. Markel kalemlerde kaçırılmayacak fırsatlarımız var. Milk Mo sırt çantası arkadaşlar bin yüz doksan dokuz lira. Gıpta market defterlerde kaçırılmayacak fırsatları da ekleyelim. Gözümüze çarpanlar ne arkadaşlar? Yurt dışından alışverişler var arkadaşlar. Yapmak isteyenler yanına buraya tık-, e, tıklayabilir. Nokia marka ürünler özellikle dosyalar arkadaşlar yüzde yirmi beş indirimde. Pile ihtiyacınız varsa Duracell, Varta ve G P markaları arkadaşlar hepsiburada nokta com'da mevcut. dört yüz elli T L'ye elli, elli T L. Varta da aynı arkadaşlar. G P marka da aynı. Okul çantaları beş yüz liralı okul çantasına elli liralık indirim var arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Örnek veriyorum, aldığınız çanta sekiz yüz lira, elli liralık indirimi kapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen daha detaylı bakalım. Toz Shop'un ürünleri var arkadaşlar. Hepsiburada nokta com'da. Tek fiyat ürünler var. Kinetics çantalar tek fiyatla satılacak. üç yüz doksan dokuz lira.
Kinetics marka sırt çantaları üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. A dört fotokopi, fotokopi kağıdına ihtiyacınız varsa beş paket fotokopi kağıdı dört yüz yetmiş sekiz lira arkadaşlar. Oyun hamuru almak istiyorsanız, slime almak istiyorsanız da sepette yüzde on beş indirimde hepsiburada nokta com'da arkadaşlar. Dediğim gibi hepsiburada nokta com A yüz bir BİM'i, Şok Market'i ve Migros'tan önce davrandı arkadaşlar. Sepette yüzde elliye varan indirimlerle birlikte yer almakta. Hepsiburada nokta com'a bakın arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Takipte kalın. Anında haberden almak için bildirim zillerini açın. Topluluk sayfamızda görüşelim arkadaşlar.